Adam bir şişe maden suyunu bakır bir leğene atar. Bir sonraki saniye aniden yüzlerce şişe maden suyu belirir. Adam gözlerinin kendisini aldattığını düşünür. Bu yüzden leğene bir paket hazır noodle atar. Şaşırtıcı bir şekilde yüzlerce noodle paketi ortaya çıkar. O anda adam bakır leğenin bir hazine olduğunu fark eder. Kazancını maksimize etmek için tüm birikimini harcayarak bir altın külçesi satın alır. Sonra altın külçesini leğene yerleştirir. Sonraki anda leğenin içinde yüzlerce altın külçesi vardır. Adam büyük bir heyecana kapılır. Çünkü bu altınlar lüks bir hayat sürmesi için fazlasıyla yeterlidir. Ancak ölümcül bir sorun fark eder. Tüm altın külçelerinin seri numaraları aynıdır. Bunun üzerine altını eritmek için gerekli malzemeleri sipariş eder. Tüm altın külçelerini devasa bir altın bloğa dönüştürür ve bunu altın alan kadına satar. Kadın bloğu görünce afallar. Daha önce hiç bu kadar büyük bir altın parçası görmemiştir. Adam bloğunu sattıktan sonra zevke dalmaz. Bunun yerine güvenli bir sığınak inşa etmek için büyük miktarda para harcar. Ardından en pahalı kışlık giysilerden yüz takım satın alır. Meğerse bu adam birkaç gün içinde yıkıcı bir soğuk hava dalgasının geleceğini biliyordur. Adam alışverişini tamamlayıp merkezden çıktığında dışarıda kar yağmaya başlamıştır bile. Çok yakında kıyametin tek hayatta kalan kişisi olacaktır.